Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Eğilin, eğilin, eğilin.
Ne oluyor?
Hanımefendi ne yapıyorsunuz orada?
Evet. Reyhan'ı alalım şey yapalım, güvenli bölgeye götürelim, durumu anlatalım.
Sizi şöyle alalım.
Gelin buraya, gelin buraya, gelin.
Sizi şöyle alalım.
Gelin, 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 sakin.
Eğilin, eğil, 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 eğil.
Gelin, eğil, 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 eğil. Tamam, ya bir saniye, bir saniye.
Ya basın danışmanı içeride.
Yakınınız mı?
Takip edin beni.
Evet.
Takip edin, gelin. Gelin, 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 gelin.
Eğil. Başka kimse yok değil mi?
Gelin hemen şu aracın arkasına, aracın arkasına.
Eğil, eğil.
Peki.
Ne oluyor ya?
Hanımefendi kal.
Tamam, tamam, tamam.
İstanbul'un göbeğinde olana bakın ya.
Yürü. Yürü, yürü.
Kimin polisi mi? Kim bunlar ya?
Ulan oğlum bak biz çıkana kadar burada kimse yaklaşmayacak.
Ya kızın arabası açık kaldı. Vallahi bir şey olacak ha.
7 kişi var içeride, hepsini öldürürüm bak. Tamam, sakin ol, sakin ol.
Ne diyor?
Bak tamam. Kimse yaklaşmayacak. Tamam, sakin ol.
Ya ne yaptılar?
7 kişi var içeride.
Çıktı çıktı. Ne yaptı bunlar?
7 kişi var içeride.
Ne yaptı bunlar ya?
Tamam mı? Tamam, sakin ol. Geç içeri. Geç.
Buket mi o?
Geç içeri.
Var.
Kaç kişi var içeride?
7 kişi olduğu söyleniyor, emin değiliz.
Silahlılar mı?
Bir kişi silahlı sanırım.
Hanımefendi sizin yakınınız mı var içeride? Kim var?
Arkadaşım var. Bir anda insanlar koşmaya başladılar silahla. İçeride kaldı, ben dışarıda kaldım.
Yakınınız mı? Kim var içeride?
Buket var, basın danışmanı.
Basın danışmanınız.
Efendim? Kimse niye müdahale etmiyor? Ben anlamıyorum niye yani?
Şu an polisler var sanırım içeride. Bizi de yakınlaştırmıyorlar çünkü.
Ama yok yani. Herkes bizi çekiyor.
Evet, ilk sen duyuyorsan öksür.
Hanımefendi sakin olun.
Evet.
Ya kıza bir baksak mı ne oldu ya? Ya basın danışmanı içeride.
Şu an çıkarmaya çalışıyorlar.
İlk sen Reyhan'ı konuşturmaya devam et ve içeride kimin olduğunu öğren. Yani öğrendik de biraz konuştur.
Ama ya nasıl bu kadar uzun sürebilir ya kız?
İçeriden çıkarmaya çalışıyorlar.
Reyhan Hanım ne kadar oldu içeri gireli?
Ya ne bileyim yarım saat oldu herhalde yani.
Çatışmaya mahal vermek istemiyorum.
Hanımefendi oturun. Eğilin, eğilin, eğilin lütfen.
İçeridekilere zarar gelsin istemiyorum.
Hala ulaşamıyor musunuz?
Silahlarınızı bırakın ve dışarı çıkın.
Bir daha bir arasın.
Tamam. Tamam.
3 dakika içinde rehineleri serbest bırakmazsanız operasyona başlayacağız.
Eğilin, eğilin. Rica ediyorum eğilin.
İçeridekiler duyuyor musunuz beni?
Evet hadi Bahadır. Sıra senin. Bırakmıyoruz daha de.
Nasıl iş yani var ya, ben anlamıyorum. Ben niye her şey beni bulur ya?
İçeridekiler.
Uzun zamandır takip ediyoruz ben.
İçeridekiler.
Ay kızın arabasına bir şey olacak vallahi.
Tamam.
Çıkıyor, çıkıyor.
Tamam.
Yat, yat, yat.
Sakin ol. Sakin ol.
Sakin ol, kalk.
Eğilin, eğilin, eğilin.
Bak bana bir tane araba göndereceksiniz buradan.
Tamam.
Bagajına 100 bin lira koyacaksın, tamam mı lan?
Tamam.
Bak içeride 7 tane rehine var. Hepsini vururum, yakarım burayı, yemin ediyorum yakarım bak.
Tamam, onlara sakın zarar verme.
Ahmet silahsız şekilde yanınıza gelip görüşmek istiyorum diye anons et.
İçeridekiler.
Ya
Elimizden kaçırdık.
Silahım yok.
koskoca otelin ortasında banka soyabilmişler mi ya?
Silahımı bıraktım.
Soyamamışlar.
Yanınıza gelmek istiyorum.
Sanırım soyamamışlar.
Konuşalım, taleplerinizi konuşalım.
Elimizden kaçırdık.
Soyamamışsın.
Ne için benimle onu?
Ahmet sen giderken bir rehineyi serbest bırakacak Bahadır. Ellerin havada markete git bakalım.
Ya geri mi veriyorlar rehineyi? Ne oluyor?
Abi eğilsene, gözünü seveyim ya.
Maşallah ne güzel öyle.
Evet, Ahmet'in üzerine arayın İhsan.
Bırak. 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 Silahım yok.
Kaçmasın. Dur.
Yok silahım.
Gel buraya.
Tamam. Rehineleri bırakın.
Ya bu kız emanet ya. Samsun Demir'le toplantıya geldik burada. Aşağıdan su almak için buraya geldik, kaldık burada. Ya Buket yani girecek zamanı buldum Buket içeriye ya. Ne güzel oldu var ya. Yani inanamıyorum ya. Tamam canım tamam.
Çıkıyorlar, çıkıyorlar. Yat, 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 yat.
Çıkıyorlar, çıkıyorlar.
Yat.
Eğilin, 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 yat, eğilin.
Çıkanları alın.
Kıpırdamayın.
Çıkanları alın.
Kafasını vuracaksınız kızın. Yavaş olun.
Canları al. Al, al, al.
Çabuk çabuk.
Gel, gel, gel. Al bu tarafa, gel bu tarafa, gel bu tarafa, gel bu tarafa.
Çıktı. Bir çıktı galiba.
Bu tarafa, araçların arkasına.
Bu tarafa, bu tarafa.
Çıkmayın, çıkmayın.
Hadi bu kadar kaptırmayın kendinizi hadi.
Amirim durumları nasıl?
Ambulanstan bir tane memur. Bilgi alsana. Bilgi al. Bir bilgi al.
Araç geliyor. Sakin ol, araç geliyor. Araç geliyor. Silahım yok, sakin ol.
Eğilin, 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 eğilin.
Sakin ol. Sakin.
Buket'in sesi bu ya.
Buket Hanım'ın sesi mi?
Buket'in sesi.
Birilerden birinden çıkıyor sanırım.
Buket Hanım'ın sesi mi?
Arkadaşınız olabilir.
Evet.
Arkadaşınız olabilir.
Geliyor bagajda olacak.
Nerede nerede?
Nasıl konuşuyor bakın.
Nerede?
Reyhan beni kurtar. Reyhan beni kurtar.
Ya kızcağız zaten korkaktır yani böyle şeylerden. Yazık bu kıza ya.
Ne istiyorlar ya? Ne istiyorlar?
Ne istediğini bana söylesene. Reyhan'ı içeri gönder.
İçeri mi gönderdi?
Abi sizi bir görsün.
Yollamamız lazım ama ya, tehlikeli.
Tamam bir görsün.
Bana yelek melek hiçbir şey giydirmeden mi alacaksınız içeri?
Tehlikeli ya. Size sesleniyorlar.
Parayı sizden istiyorlarmış. İçeride birisi varmış.
Evet.
Ahmet ben marketin önüne çıkıyorum. Reyhan'ı yavaş yavaş getirin. Gelin içeride beraber konuşalım de.
Gelin benimle yavaş.
Ben.
Hiç korkmayın. Gelin. Reyhan Hanım gelin. Siz de gelmeyin. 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 Arkamda durun. Arkamda durun.
Tamam, geliyoruz, geliyoruz. Geliyoruz. Tam arkamda durun, tam siper olun. Sakin ol, sakin ol, tamam. Geliyoruz, beraber geliyoruz. Tam arkamda durun, sakın ayrılmayın. Tam arkamda durun.
Ayıp denen bir şey var ya. Ver silahı ya, Allah senin cezanı vermesin. Çıkıl yıkıl hayatım gel.
Allah kahretsin. Teşekkür ederim. Bütün patlatacak.
Gel hayatım. Ya, ne yapayım, çok korktum, kıyamadım. Daha uzatacaktım da çok korktum, kıyamadım. Ne yapayım? Nedir o bağırmalar Bahadır ya? Neredesin ya? Alın şunu.
Herkes ortalığı ayağa kaldırdım senin yüzünden.
Şunu alın. Hey! Alın şunu. Çok bağırdın. Çok bağırdın.
Ya var ya, çok korktum Demet.
Korktun mu çok? Çok korktun. Kafanı öne eğe eğe bir hal oldular. Dedim ki kızın kafasına vura vura bir hal oldu.
Yemin ediyorum. Yani kafamı bacağımın arasına gömdüm ya.
Arkadaşlar alkışlıyoruz. Çok kalabalıktık bugün. Birazcık kargaşa oldu. <laughs> Bu da böyle, bu sana düştü hayatım.
Demet. Senle bir anımız daha oldu.
Evet, bir anımız daha oldu. Ama menajerin şahane, süper oyuncu. Tebrik et.
Yani tebrik ediyorum. Gel.
Evet, gel.
Gel.
<laughs>
Ödümü patlattı. Hakikaten şakalanmam çok zordur benim. Çok uyanığımdır. Ama çok başarılı. Yani ekipçe inanılmaz Amerika standartlarında bir iş yapıyorsunuz. Çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.